Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf fizik konularımıza elektrik devreleriyle devam ediyoruz. Seri bağlama nasıl oluyor? Paralel bağlama nasıl oluyor? Bu derste örneklerle bunu inceleyeceğiz. Ee, bu dersimizde, bu konumuzda konu anlatımı yok denecek kadar az. O kadar çok soru tipi var ki bu yüzden sorular üstünden daha çok ilerleyeceğiz ama yine de e, çoğunu gösteremeyeceğim. Çünkü kafanız çok karışır o zaman. Belki ikinciyi çekeriz bundan sonra diye düşünüyorum. Diyorum ve hemen konuma başlıyorum. E, dirençlerin bağlanması, seri bağlama, paralel bağlama diye devam edecek. Neyi bağlıyorum burada? E, dirençleri <laughs> bağlıyorum. E, ampul bağlanmalarını falan görmüştük beşinci sınıfta hatırlıyorsanız. Ampul de zaten neydi? Bir dirençti. Hangisi daha parlak yanar falan şeyleri vardı. Şimdi arkadaşlar seri bağlama demek, seri demek neredeyse yani yan yana demek gibi bir şey. Yan yana. Tamam mı? Yan yana bağlıyorum böyle sıra sıra ya da sıra sıra desek daha doğru olur. Mesela şuraya gelse bu da seri. Mesela şurada olsa bu da bu da bu da birbirine düz bir telin, aynı telin üstündeyse bunlar seri bağlamış, bağlanmış oluyorlar. Şimdi arkadaşlar e, devrelerimizde bir devremiz vardı hatırlıyorsanız. Çok basit bir şekilde geçen dersimizde göstermiştik. Devremizde bir direncimiz var, bir akımımız var, bir de e, pilimiz var, voltumuz vardı değil mi? Gerilim. Ve bunların vır diye kodlamıştık birbirine, e, böyle formülle ilişkileri vardı. Şimdi bunlardan birkaç tane olabilir. Bunlardan bu devreler çok çeşitli, değişik bağlanabilir. Buralarda işte R nasıl bulunur, I nasıl bulunur, volt nasıl bulunur? Size bunları sorar. İşte şu ikisini verir, bunu sorar. Bu ikisini verir, bunu sorar. Birkaç tane akım olur, birini sorar. İşte bunları göreceğiz bu dersimizde. Bol örneklerle halledeceğiz inşallah diyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir devre gördüğünüzde, yan yana bir e, devre gördüğünüzde dirençler sıra sıra bağlanmışsa, yani seri bağlanmışsa ne yapacağız? Dirençleri direkt toplayacağız. Bakın gayet kolay. Seri bağlı devreler kolay arkadaşlar, tamam mı? Yani mantık çok basit. Hepsini topluyorum. Mesela bu üç, iki, üç, beş, altı ne yapacağım? Hepsini toplayacağım. üç, üç, altı, yedi, sekiz, işte kaçsa. Tamam, bu şekilde ben neyi buluyorum? R eş yazıyorum. Eş değer direnci buluyorum sorarsa. Volt kaç derse, mesela voltu vermedi diyelim ki. Şunlar olmasın, çok kalabalık olacak. Şimdi volt da arkadaşlar mesela akımı verdi diyelim. Tamam mı? Akımı verdi.
Benim kafanızı karıştırmayayım mı acaba? Yani şunun voltuyla bunun voltuyla bunun voltu farklı olduğunu düşünürsek bu üçünün voltunun toplamı yine voltu da yani toplayarak buluyorum. Direnci de toplayarak buluyorum. Akım ise arkadaşlar, akım ise her yerde aynı. Yani şu formülle karışmasın. Heh, evet. Bunu açacak olursak mesela burada akım vermiş, burada direnç vermiş diyelim ki ikisini çarpınca hani vırdan volt çıkıyor diye önce bunun voltunu bulurum. Sonra bunun voltunu bulurum. Neyse sorular için kafanız karışmasın. Burayı, şurayı yok sayın. Çok basit bir şekilde şöyle anlayın. E, toplam volt, toplam volt, voltların toplamı. Toplam direnç, dirençlerin toplamı. Çok basit düşüneceksiniz. Toplayacağız hepsini. Sadece neyi toplamıyorum arkadaşlar? Akımı toplamıyorum. Zaten ben üç şeyi inceliyorum. Akım, şey volt, direnç ve akım. Bunları eşdeğer derse topluyorum. Voltları topluyorum. Akım ise her yerde aynı. Çünkü seri bağlı demek aynı telin üstünde demek. Aynı telden de her zaman için ne olacak arkadaşlar? Aynı akım geçecek. Buradan dört amper geçip buradan niye beş geçsin? dört, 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 dört devam edecek. O yüzden akımlar eşit. O zaman toparlayacak olursak ya da şöyle şey yapalım, üstünü çizelim. Akım seri bağlı derse akımlar her yerde eşit diyeceğiz. Toplam volt derse toplayacağız voltları. Eşdeğer direnç derse dirençleri de toplayacağız. Bu üç formül bizim hep karşımıza çıkacak sorularda, seri bağlıda. Adımız soyadımız kadar bilmemiz gerekiyor ki bence seri bağlı kolay. Geçiyorum. Aslında paralel bağlı da kolay da. Örneklerimize. Şimdi çözelim. Bununla mı çözeyim yine? Bununla çözeyim. R üç kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl bulurum? Burada bak volt vermiş, işte buradaki direnci vermiş, buradaki direnci vermiş, akımı vermemiş, bir de R üçü vermemiş. Nasıl düşünmem lazım? Şimdi toplam voltu veriyor değil mi? Buradan yola çıkabilirim bazı şeyleri bulurken. O zaman toplam direnci akımı vermemiş. Hı. Buradan birinden birini vermesi lazım. İ'yi iki diyelim. İ'yi iki diyelim. Tamam mı? İ'ye iki dersek. O zaman buradan iki geçiyor. Neydi formülümüz? Vırdı değil mi? Toplam volt kaç? elli. I kaç? iki. R kaç? Toplam hepsinin toplamıydı. R bir artı R iki artı R üçü bilmiyorum. O zaman elli eşittir iki, beş artı R üçten iki çarpı beş on, R üç çarpı iki, iki R üç on buraya eksi olarak geçer kırk, kırk iki R üçten yirmi çıktı.
Geçtim buna. Burada diyor ki volt kaçtır diyor. Ee, neydi? Yine vırdan. Bu, bu sorular hep vırdan çıkıyor arkadaşlar. Vır. Voltumuzu bilmiyoruz. Onu soruyor. Akımımızı vermiş güzel bir şekilde. R eşi bulacağım burada. Çünkü toplam voltu buluyorsam toplam eşi bulmam lazım. İkisini ne yapıyordum? Topluyordum. Bak gayet basit bir şey. Soru kırk beş volt. Geçiyorum, geçtim. Peki paralel bağlama nasıl oluyor arkadaşlar? Paralel bağlamada <clears throat> şimdi bu paralel bağlama biraz değişik. Paralel bağlama demek böyle üst üste diye düşünebilirsin. Yani burada sıra sıraydı, yan yana gibi, sıra sıra gibi düşünüyorduk ya. Burada da üst üste gibi düşüneceğiz. Paralel birbirine. Ve de paralel bağlı e, devrelerde arkadaşlar voltlar birbirine her zaman eşittir. Tamam mı? Bunu unutmayacağız. Yani volt bir eşittir volt iki eşittir volt üç. Şurada başka yoksa volt, toplam volt da dolayısıyla bunlara eşit olacak. V toplam. Tamam mı? Yani o demin neyi e, seri bağlıda ne eşitti arkadaşlar? Akımlar eşitti değil mi? Paralel bağlıda da voltlar eşit. Hiç unutmuyoruz. Unutuyorsak arkadaşlar soruları çözerken ne yapacaksınız? Seri bağlı devrelerin formüllerini çıkaracaksınız. Nereye koydum ben onu? Ee, sonra paraleli koyacaksınız önünüze. Baka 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 zaten aklınızda kalacak. Peki eşdeğer dirençleri nasıl bulacağım? Bu da birazcık karışık gibi gözükebilir. R üç. R eşittir R bir artı R iki yapıyorduk ya. bir bölüsünü yapacağım sadece, aynısını. bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir, bir bölü R iki diye gidiyor. Tamam mı? Akım ne? Anakol akımı var. Mesela üçe ayrılıyor ya burada akım. Diyelim ki altı amper akımım var. Eğer bu dirençler birbirine eşitse üçe bölünecek yani. iki, iki, iki olacak. Böyle dağılıyor. Bunların toplamı tekrar altıyı vermesi gerek ve altı olarak ana kol akımı geçiyor. Tamam mı? Birbirine paralel bağlı dirençlerin uçları arasındaki farklar, potansiyel farklar birbirine eşittir. Yani voltlar. Burada volt eşit. Demin akım eşitti. Sorular üstünde devam edelim. Pekiştirelim. Aklımızda o şekilde kalsın. Dirençler özdeş olduğuna göre e, I bir kaçtır? I bir şurada. Şimdi neydi arkadaşlar? Vırdı. Hep vırdan yapıyordum. Volt neydi? altmış. Akım neydi? on iki. R eşi bir bulalım. R eşi bulurum bu formülden. Neden? Çünkü V toplamı buluyorsam R eşi eşe karşılık bulmuş olurum. altmış bölü iki arkadaşlar ne yapıyor? beş yapıyor değil mi? beş R eş. R eş beşmiş. Tamam mı? R eş demek zaten Hmm. Burada beş çıkmasaydı iyiydi. Bölülü bir şey çıkacak çünkü. Hmm, altı olsun o. Şu on olsun arkadaşlar. Ee, küsurattan kurtarmak için sayıyı değiştiriyorum sizin için. Ee, altmış bölü on altı diyelim. altı. R eş altı. Peki ben R eşi. R'yi bulduk. altı. Tamam. İ bir kaç onu bulacaktık değil mi? on. on ya arkadaşlar. üçe bölünüyordu ya değil mi akım? O zaman on bölü üç olacak I birde. Bu. Amper. Oho. Pratik yollarını göstereceğim şimdi. Paralel bağda e, direnç bulmanın pratik bir takım pratik yolları var. Önce şuradan başlayalım. Eğer dirençler birbirine eşitse, tamam mı? Ve iki tane ise bu, bunların yarısı kadardır. ikiye böleceğim. Kol sayısına böleceğim bir tanesini. dört bölü iki. Burada R eş arkadaşlar ikidir. To, e, bir tanesini toplam ana kola bölüyorum, tamam mı? Bir tanesi üç eşitse ama bir tanesi üç. Kaç tane kol var? bir, iki, üç tane kol var. O zaman R eş bir. Anladık mı? Bir tanesini eşitse dirençler, bir tanesini kol sayısına bölüyorum. Yani R bölü N olmuş oluyor eşdeğer direnç. Tamam mı? Bu böyle e, aklımızda kalsın. Bir de fix karşımıza çıkan sorular vardır. altı üç hep karşımıza çıkar. Tamam. Bunun R eşi hep ikidir arkadaşlar. Hiç problem çözmenize gerek yok. Sağlamasını yapalım. bir bölü hani bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki yapıyorduk değil mi? Yapalım. Ee, iki ile çarparsam yukarısı üç bölü altı yapar şu. bir bölü R eşi ters çevirmem lazım. R eşi bulmam için. R eş eşittir altı bölü üçten iki çıkar. Bak iki çıktı. Uzun uzun yapmayın. altı üç gördüğünüzde iki kol varsa direkt R eşi iki değil. Sonra dört iki varsa mesela burası dört, burası iki ise yine bunun yarısı kadar şey yine iki çıkıyor. Tamam mı? Mesela dört iki gördüğünüzde ikiyi çekeceksiniz. Çok soru çözmeye bakıyor bu. Peki kollar nasıl dağılıyor? Yani karışıklarda nasıl dağılıyor? Payda eşitlemek gibi düşüneceksiniz bunu da. Hmm. Mesela on sekiz amperi şuna dağıtalım. Nasıl dağılır? on sekizde eşitlemem lazım bunları önce. Ee, burayı üç ile çarparsam sekiz amper toplayınca, hani topluyorduk ya akımları. Böyle bu şekilde. Bakın burada ters bir orantı var. Direncim ne kadar büyükse üstünden geçen akım o kadar düşük. Gördük mü? Ve bunları çarptığımda Evet. Bak volt hani e, I çarpı R volt veriyor ya, bak dokuz kere iki on sekiz. Hep aynısını veriyor. altı kere üç on sekiz. üç kere altı on sekiz. Voltlar hep eşit bakın. Diyorum. Bunu da yapmayalım ya. Bu da aynı işte. Yani paydayı paydada, ortak paydada buluşturacaksınız. Mesela otuzda eşitlenir bunlar. O zaman buradan altı geçer. Buradan iki geçer. otuzu bulacağım. Buradan üç geçer gibi. Örneklerle devam edelim. Kafanız karışıyorsa da çok normal. Yeni gördüğünüz bir şey. Zamanla oturacaktır arkadaşlar. Burada diyor ki eşdeğer direnç kaçtır? Güzel. Bulalım güzel güzel. dört ile iki görünce ikiyi yapıştırın demiştim değil mi? Bir de altı üç olsaydı yine iki çıkacaktı. Ee, sağlamasını yapacak olursak paralel bağlılarda bir bölü R eş diyordum. bir bölü dört artı bir bölü iki diyeceğim. Buradan eşleyip çarparsam uzun uzun vaktinizi almayayım. iki çıkar. R eş, tamam mı? Burası iki çıktı mı? Düzleştirdim artık bunu. iki ohm oldu. altı ile iki yan yana değil mi? O zaman seri muamelesi yapacağım. Serilerde ne yapıyorduk? Topluyorduk. E, topladığımda o zaman artık şuraya devam edeyim. Şurası artık yeni çizecek olursam topluyorum. iki, altı, sekiz ohm oldu bu yukarıda. Bunları toplayamam çünkü bak aynı tel değil burada. Farklı tellere ayrılıyor şurada. Bunlar aynı değil. Bunlar artık üst üste paralel olmuş olacak. Eksi sekiz, iki daha. Bunlar yan yana olduğu için topluyorum. Serilerde topluyorduk. on. Buradaki eşdeğeri de bu şekilde bulacağım. Yani bir bölü R eş eşittir bir bölü sekiz artı bir bölü on. kırk da eşitlenir beş, dört dersem bir bölü R eş yukarısı dokuz, kırk. Ters çevirmem lazım. Ters çevirmeyi unutmayın. Çünkü bu bir bölü R eş. Bana R eş bu soruyorsa bu R eş olur. Ters çevirsem bu da kırk bölü dokuz olur. Geçtim. Devam ediyoruz. R eş bak yine kolay bir soru. Serileri topluyorum. Burada ne kaldı? on kaldı. Burada ne kaldı? altı kaldı değil mi? Şimdi bunlar birbirine seriydi. Direkt topladım. Bunlar birbirine paralel oluyor. bir bölü R eş yapacağım o zaman. bir bölü on artı bir bölü altı. Çok gıcık değil mi bu? <laughs> bir bölü R eş. Ne yapacağız? Kaçta eşitlenir bu? beş, otuzda eşitlenir. sekiz bölü otuzdan ters çevirmem lazım. bir bölü R eşti ya. Bunu ters çevireceğim. Bunu da ters çevireceğim. R eş eşittir otuz bölü sekiz çıkıyor. Volt kaçtır diyor. E, volt eşittir vır. Vırdan buluyordum.
I ne? on iki. R eş ne? otuz bölü sekiz. dörde böl iki, dörde böl üç, ikiye böl on beş, kırk beş yapıyor. Artık orası hızlı yaptım. Matematiğe giriyor arkadaşlar. Bizi ilgilendirmiyor orası. Geçtim. I bir kaçtır diyor. Burada on iki var. Şimdi altı üç görünce ikiyi yapıştırın demiştim. Burasını düzleştirelim o zaman. Şuraya bir daha çizelim. Artık şurada iki var. Gerçi i bir, i üç falan soruyor da. İlk önce bir ana kol akımını bulacağız ya, o yüzden. İlk iki burada var. Burada iki kaldı ya. iki ile iki yan yana değil mi? Şöyle oldu bak. Sonra artı eksi iki iki buradan V on iki ikiyi bilmiyorum. R dört I eşittir ne olmuş oluyor? üç olmuş. Yani ana kol akımı I bir üç arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bak bu üç ya. Bir de şuradaki akımları bulalım mı? I iki üç. Buraya nasıl dağılıyor? Arkadaşlar üç buraya nasıl dağılır? Aza ters orantılı. Direnci azsa akım çok gidecek. Direnci çoksa akım az geçecek. Toplayınca yine I bir olacak. Kaç olur sizce? Bak ben buraya bir verirsem, buraya iki verirsem, bak üç kere iki altı, altı kere bir altı. Aynı sayı çıkması lazım çarpınca. Ve iki ile biri toplayınca da yine üç çıkıyor bak. Buradan bir akım geçecek. Buradan iki akım geçecek. iki bir daha tekrar üç olarak yoluna üç olarak geldi. üç olarak devam edecek. Çöze çöze bu oturacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, örneklerimiz bu kadar. Daha çok örnek çözüp kafanızı karıştırmak istemediğim için. E, çünkü çok kafanız karışacak artık bundan sonra. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır. Çok anlamıyorum değilsin diyorsanız üzülmeyin. Bakın hiçbir videodan, hiçbir dersten bu konuyla ilgili lap diye her şeyi anlayamazsınız. Çöze çöze, çöze çöze. Biraz ıncıklı bir konu çünkü. Yavaş yavaş çözün. Benle beraber çözün. Durdurun çözün. Ondan sonra arkadaşlarınızla beraber çözün. Bu şekilde aklınızda kalacak. Hiçbir konuda korkmayın diyorum. Zamanla hepsi oturur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.